Bugün e, özellikle rakibimizin son haftalardaki performansına baktığımızda beklentimiz tabii ki iyi savunma yapan bir takım. Yine savunma özellikle oynaması. Hoca değişikliği sonrası oynadıkları bütün lig maçlarında e, Fenerbahçe maçı dışında gol yemediler. Tabii orada çok farklı bir kadroyla çıkmışlardı. Kadro tercihi çok farklıydı ama e, diğer maçların hiçbirinde gol yemediler. O yüzden rakibimizin iyi savunma yapacağını e, düşünüyorduk. Aslında savunma özellikle oynadılar ama bence e, rakibimizin savunma dizilişini e, dört stopere yakın bir oyun, e, kanatları kapatmaya çalıştılar. Bence e, sabırlı oynadık, sakin oynadık, e, öne doğru oynadık, hareketli oynadık ve bu da bize birçok pozisyon getirdi duran toplarla birlikte. Özellikle ilk yarı çok fazla e, kaleyi denedik, şut attık. E, ikinci golü bulmamız gerekirdi bir kere maçı rahatlatmamız için. Bu bizim oyunumuzu da bence e, ofansif anlamda belki rakibimizin de biraz e, kendi sahasından çıkmasına yol açabilirdi. E, ikinci golü çok geç bulduk ama e, bence genel olarak baktığımızda oyun olarak güçlü bir oyun. E, hem topa sahip olduk hem e, doğru bir şekilde sahaya yayıldık. Topu erken geri kazandık. Savunma hattımız çok öndeydi. E, bu da bizim için önemli, değerli şeylerden biri. E, rakibimize çok şans vermeden e, çok net bir galibiyet aldık ve e, son iki maçı gol yemeden bitirdik. Kendi sahamızda beş maç üst üste gol yemedik. Bu da önemli bir şey. E, ve e, bu senenin belki en büyük sıkıntılarından biri hep buradaki sorular genelde e, gol yememiz üzerine geliyordu. O yüzden e, gol yememekte e, oynadığımız oyunla birleşince pozisyona da girerek gol yemediğimiz için e, mutluyum tabii ki. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Az maçımız kaldı. E, hep söylüyorum, Mayıs yaklaşıyor. E, şampiyonluk ateşini yaktık taraftarımızla birlikte. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Bu hafta bizim için daha zor bir hafta olacak. E, Salı günü Konyaspor Kupa yarı finali deplasmanda. Pazar günü de Eyüpspor maçı var biliyorsunuz. O yüzden hafta arasında bir maçımız daha var. E, şimdi buna hazırlanacağız yarından itibaren. Ama dediğim gibi önemli bir yol aldık. Hem oyun olarak hem psikolojik olarak güçlüyüz. Bunu da hem kupa maçını kazanarak, finale yükselerek hem de lig maçını hafta sonu kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz.